Kaymakamım, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve ilçemizden teşrif eden mensupları, Doğanşehir'den davetimize icabet eden gelen misafirlerimizi karşılama
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. خلقتها من أنفسهم.
Cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş gelmiş, şeref vermişsiniz. Sayın Valimiz, Sayın Vekillerimiz hepsi hoş gelmişsiniz. Camimizin açılışına katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Belediye başkanlarımıza, müftülerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Camimize açıldı, çalışına katıldıkları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Buraya toplanmış olan cemaate da camimize katıldıkları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Malumlarınız olduğu üzere camiler şu Anadolu'muzun tapuları, manevi simgelerimiz, bizi Müslümanlığımızı gösteren en önemli işaretlerimiz. Ancak bu camilerimiz bir taraftan ibadet mekanları, diğer taraftan elhamdülillah yeni camilerimiz aynen Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde olduğu gibi eğitim kurumu hüviyetini de taşımaya başladı. O gün nasıl ki ashab-ı suffeler vardı, bugün de camilerimizde 4-6 yaş Kur'an kurslarımız yeni camilerimizi elhamdülillah tezyin ediyor. Bundan dolayı hayır sahibi Ramazan ağabeyimizi tebrik ediyoruz. Huzurunuzda takdir ediyoruz. Allah razı olsun. Hem camimizi inşa ettiği için hem de altında yüzlerce, binlerce inşallah küçücük yavrularımızın burada eğitim göreceğinden, İslam'ı, İslam'ın adabını, İslam'ın ahlakını öğreteceğinden dolayı, buna vesile olduğundan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bir teşekkürü de Kale Belediye Başkanıma burada yapmak istiyorum. Ramazan amca bir cami yapmak istiyor kalede. Ama kalede cami sayısı fazla. Sizin bölgede cami ihtiyacınız var ise Ramazan amca burada bir camiyi Ramazan amcaya yaptırabiliriz şeklinde bize öneri getirdiğinde hay hay başımız üstüne.
Ona da özel teşekkür ediyorum. Çünkü bir hayra vesile olan o hayrı işlemiş gibidir. İnşallah bundan sonraki süreçte de Ramazan abi gibi hayır sahipleri, şu an Hatun Suyu'nda yarım kalan bir camimiz var, birkaç camimiz var. İnşallah biz hayır sahipleriyle beraber bu camilerin inşasına devam edeceğiz.
Cenab-ı Allah Tevbe Suresi 18'de Ramazan amcamızı muhatap alarak bir ayet-i kerime var. Tevbe Suresi 18'de. Allah'ın mescitlerine ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren, Allah'tan başkasından korkmayanlar imar eder diyor Rabbim. İşte umulur ki kurtuluşa erenler ancak onlardır diyor. Ben Ramazan amcama ve ailesine bu güzel camimizi bölgemize kazandırdıkları için çok teşekkür ediyorum.
Allah sizin gibi hayırsever insanlarımızın sayılarını artırsın. Rabbim size sağlık, sıhhat, hayırlı bol kazançlar versin. Sizler de sıla-i rahim yapasınız, memleketimize gelesiniz. Böyle ilim, irfan yuvası, ibadet merkezlerimizi memleketimize kazandırasınız. Kıymetli Battalgazi Belediye Başkanıma camimizin yapımına destek verdiği için çok teşekkür ediyorum. Buna vesile olan Murat Koca Başkanıma da, Kale Belediye Başkanıma da özel teşekkürlerimi iletiyorum. Camiler ibadet merkezlerimiz, biraz evvel Refik Hocam söyledi. Camilerimizde çocuk seslerimizin eksik olmamasını ve özellikle çocuklarımıza yönelik müftülüğümüzün, diyanetimizin yapmış olduğu faaliyetleri çok önemsiyorum. Ve Rabbim cemaatimizi bol eylesin. Battalgazi'mize, bu mekana gelecek olan tüm cemaatimize Rabbim sağlık, sıhhat versin, cemaatimiz bol olsun, ibadetlerimiz makbul, dualarımız kabul olsun diyorum. Her birinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Ramazan abi hürmetlerimi sunuyorum. Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, İslam'da camiler hem medeniyetin hem de şehrin kalbidir, merkezidir. Dolayısıyla bizim medeniyetimiz, kadim medeniyetimiz cami merkezli şehirleşmeyi esas alır ve gelişmeyi de o eksen üzerinde sürdürür. Medreselerimiz de, eğitim kurumlarımız da camilerle bağlantılıdır. Hanlarımız, hamamlarımız da camilerimizle bağlantılıdır. Bugün özellikle son yıllarda gençlerimize yönelik Diyanetimizin yapmış olduğu faaliyetler, yine özellikle 4-6 yaş grubuna yönelik yapılan çalışmalar ve onların eğitimi noktasında Diyanet'in de rol alması önemli. Bu anlamıyla da camilerimiz gerçekten önem arz ediyor. Onun için Battalgazi Müftümüze de ayrı teşekkür ediyorum. 4-6 yaş grubunda önemli bir çalışmalar yaptılar ve il bazında öne geçen ilçelerimizden birisi oldu. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ramazan amcaya ayrı teşekkür ediyoruz. Rabbim sizlere nasip etti. İnşallah bu en önemli işinizi yaptınız.
Öncelikle kıymetli hayırseverimiz Ramazan amcaya teşekkür ediyoruz. Allah ömrünü uzun etsin, ibadetlerini kabul etsin, hayırlarını kabul etsin. Nice hayırlar yapmaya da güç kuvvet versin. Başkalarına da inşallah örnek teşkil etsin. Camiler Allah'ın evleri. Biraz önce çok güzel ifade edildi. Bizim medeniyetimizin de şehirlerinin merkezinde, odağında olan mekanlar sadece erkeklerin değil, kadınların da, gençlerin de, çocukların da mekanlarıdır. Sadece ibadet içinde değil, aslında birer yaşam mekanıdır. Medeniyetimiz böyle teşekkül etti. Bundan sonra da böyle olmalıdır. İbadethanelerimiz eğer içinde çocuk sesleri olmazsa geleceği son derece tehlikeye girer. Çocuk seslerinin içinde olduğu, ibadet eden insanların kadınlı erkekli dolduğu taştığı camilerin sayısının artması dileğiyle hepinize saygılar sunuyor. Allah hayırlı uğurlu etsin diyor.
Huzurla yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle. Burada sadece ibadet
Allah hayırlı ve bereketli eylesin inşallah. Açılışa teşrif eden Sayın Valimiz.
لا يعلمون. صدق الله العظيم. فقال العلماء ورثة الأنبياء. İki topluluk gördü. Her ikisini öven cümleler kurdu Peygamber. İştu muallimen, ben Kur'an-ı Kerim'i öğreten, insanlara hayır öğreten insan yine ilimle yerine getirir. Değerli Müslümanlar.
İllallah.
Allahu Ekber.